Malzemelerimizi getirdik arkadaşlar. Dediğim gibi 3 çeşit malzeme aldık. Bir tanesi iri taşlar. En alta koyacağımız. İkinci onların biraz daha küçüğü. Bunlardan. En üstte de bu kumun biraz büyüğü olan taştan koyacağız. Taş kırıntılarından bu şekilde. Aslında beton yapmak istemiyordum ama tutması için birazcık en üst tarafa da birazcık beton yapacağız. Bu betonumuz da çimentomuz da bahçe için uygun bir çimento. Burada yazıyor zaten. Dış mekanlar için, yani içeride değil dışarıdaki mekanlar için uygun. Bir de bu donmalara karşı dayanıklı olduğu yazıyor. Bu önemli çünkü bu herhangi bir korunaklı bir yerde olmayacak bu beton. Burada olacak. Üst tarafta azıcık. Yani fazla bir şey yapmayacağım. Şu şekilde. Buraya şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu delikleri tam olaraktan açabilseydik toprağa kalıp olaraktan daha iyi kullanabilirdik. Ve ona göre biraz daha az bir malzeme harcardık. Fakat kazmayla kürekle yaptığımız için birazcık haliyle geniş oluyor. Bunlar ne yapacağız? Bunları niye aldık? Şu şekilde olacak arkadaşlar. Bu kazıkları direkt toprağa da gömebilirsiniz. Toprağa da çakabilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Fakat biz daha değişik bir teknikle yapacağız. Aslında bu spor sahalarındaki aydınlatma direkleri olsun, değişik direklerde, metal direklerde kullanılan bir teknik. En alt tarafa burada, bunun en alt tarafına kalın, en büyük taşlarımızı koyacağız. Sıkıştıracağız daha sonra. Balyozumuzla hafif hafif vuraraktan. Kalıp olaraktan bu toprağın kendisi yan tarafları kalıp görevi görecek. Normalde buna bu şekilde betondan bir kalıbın ortasına bunu bu şekilde yapıyorlar. Fakat bize o şekilde yapmaya gerek yok. Yani dikeceğimiz ağır bir şey değil. Tahtadan kazıklar dikeceğiz. Dediğim gibi en alt tarafa kalın şeyler, taşlarımız, üstüne onun biraz incesi, en üstüne de kuma çok yakın olan kaya kırıntılarını koyacağız. Bunları bir güzel bastıracağız arkadaşlar.
Birazcık üzerine su yaparaktan iyice deliklerin tıkanmasını sağlayacağız. İç içe geçmelerini sağlayacağız. En üstte de küçük bir tabaka şu kadar beton yapacağız. Fazla yapmayacağız. Bu şekilde hareket edeceğiz. Ben size bunun bir örneğini yapacağım şimdi. Daha iyi anlamanız için. Bunu yapmamızın sebebi biraz daha uzun ömürlü olsun diye. Hemen çürümesin diye. Bunları yapmamızın sebebi yukarıdan su geldiği zaman aşağı doğru gidip çabucak suyun drenaj taşların arasından kayaraktan toprağa geçmesi. Bu amaçla yapıyoruz bunu. İsterseniz de direkt toprağa bunları çakabilirsiniz. Biraz daha şey olsun diye, uçlarında öyle koruma malzemesi olmadığı için bu şekilde yapacağız. Ben size şimdi daha iyi anlamanız için cam bir kutunun içine ne yapacağımızı orada ilk önce uygulayacağım ve göstereceğim size. Şu şekilde olacak arkadaşlar. En alt tabakaya kalın taşları koyduk. En alt tabakada onlar var. Görüyorsunuz. Bir üstünde hemen şurada daha ince olan taşlar var. Bunları sıkıştıracağız tabii ki. İyice toprağı da kalıp olarak kullanaraktan deliği. En üst tarafta da bu ince taşlarımız var. Çok ince. Bu şekilde yaparaktan yukarıdan en üstte de birazcık beton yapacağız. Su girdiği zaman buraya suyun çabucak aşağı doğru akması ve daha çabuk kuruması için bu şekilde yapmış olacağız. Birazcık daha uzun ömrü olsun diye direğimiz bu şekilde hareket edeceğiz. Daha önceki amca hiçbir şey yapmamış. Direkt çakmış. Bilmiyorum üzerine bir şey sürmüş mü onun. Ben onu yaklaşık 10 seneden fazla kullandım. Bunu da deneyeceğiz. Bu bizim çaktığımız kazıklar biraz gerçi ince. Ama bu şekilde şey yapacağız arkadaşlar. Mantık bu. Dediğim gibi bu aydınlatma direklerini spor sahalarında olsun, değişik yerlerde olsun bu şekilde yapılıyor. En alta kalın çakıllar, üstüne daha ince çakıllar, en üstte de kum yapıp en üst tarafa da beton yapıyorlar. Drenajı iyi olsun diye. Tabii ki bizim dezavantajımız tahtamız en alt tarafta toprağa çakılı olduğu için oradan daha fazla nem alacaktır ama böyle yaparaktan daha dayanıklı yapıyoruz. Şimdi şeylerimizi yapmaya geçelim arkadaşlar.
Direkt şimdi en iri olan çakıllarımızı el arabamıza dolduracağım. Ondan dolanaraktan şeylerimizin dibine dolduracağım. Ve üzerinden dediğim gibi balyozumuzla da sertleştireceğim. Üzerinden vuracağım. Şimdi onu yapalım arkadaşlar. Buradaki kullandığımız malzemelerin hepsi doğal arkadaşlar. Herhangi bir kimyasal kullanmadık. Tabii ki bu taşların kendine göre şeyleri var ama doğal üretilmiş şeyler. Tahta da öyle. Yani çürüseler de burada kalsalar da bir şey olmayacaktır. Bir de betonumuz var. Onu da ince bir tabak olaraktan yapacağız. Üstten de deliğe doldurdukça balyozumuza vuraraktan sertleştireceğiz arkadaşlar. Küreğimizi alalım. Şöyle direğimizin her tarafını kaplayacak şekilde yaparsak daha iyi olacaktır. Yaklaşık bir yarım torba hesapladım. Direkt başına. Evet. Bu şekilde her defasında bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sıkıştırmamız lazım. Çukurun çevresi tam kazığımız ortada değilse arkadaşlar. Mesela kazık kenarda, şurada toprağın kenarında. Burayı açmamız lazım. Çünkü etrafını kaplamamız lazım çakıllarla. O şekilde bir etrafını kaplayaraktan sıkı durmasını sağlayacağız.
Burası gibi yerleri mesela arkadaşlar açmamız lazım. Şu taraf açık bölge ama burada görüyorsunuz toprağa çok yakın. Burayı biraz açacağız. Burayı da biraz kapatacağız. Taşımızın böyle etrafını tam çevirmesi için, aynı bu şekilde olması için o şekilde yapmamız lazım. Buradaki toprağı biraz alacağız. Çok da derine girmeye gerek yok. Şu şekilde taşlarımız bu şekilde daha iyi olacaktır. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar hepsini yaptık. Büyük taşları. Bunlar bitti. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Daha küçük çakıl taşlarını dolduracağız. Arkadaşlar şimdi bir sonrakileri yapıyoruz. Aynı şekilde sıkıştırıyoruz tekrardan. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi en ince kumdan kalın şeylerimize, taş parçalarımıza geçiyoruz. Son katmanımızı da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar.
Yalnızca bunda birazcık su dökeceğiz. Birazcık su dökeceğiz. Su hem iyice yerine oturtturacaktır arkadaşlar. Hem de betonumuz için. Hepsini bu şekilde yapacağız şimdi. Hazır çimentoyu. Bunun içine kum falan karıştırmıyoruz arkadaşlar. Kum falan hazır yani bu. Direkt suya boşaltarak da hem biraz daha az toz olacaktır. Hem de karışması kolay olacaktır. Yalnız fazla su katmayın. Elinizde de fazla çimento yoksa problem olur. Azar azar katmanız lazım.
Bu şekilde yaparaktan bitiriyoruz arkadaşlar. Kuruduktan sonra da daha sağlam olacaktır. Bu arada arkadaşlar ahududularımızı yeni buraya doldurmuş oluyoruz. Şimdi de ortalığı toparlamamız lazım. Daha sonra da tellerimizi dikerekten 50'şer santim aralarla buralara dikeceğiz. Bu betonla çalışınca arkadaşlar malzemelerinizi yıkamanız lazım. Hemen, yoksa bir daha çıkartamazsınız beton lekelerini. Güzelce hemen işiniz bitince küreğinizi şeyinizi yıkayın arkadaşlar. Aksi takdirde bu lekeler çıkmayacaktır.